Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Batı Avrupa'nın yüzölçümü kadar büyük bir ülkeden bahsedeceğim. 2.704.900 kilometre kare yüzölçümüne sahip olan Kazakistan'ın tarihini anlatacağım. İyi seyirler. Kazakistan, resmi adıyla Kazakistan Cumhuriyeti, Orta Asya ve Doğu Avrupa'daki Türk halka sahip bir bağımsız devlettir. Kazakistan, günümüzdeki 7 bağımsız Türk devletlerinden biri olup Türk Keneşi ve Türksoy'un üyesidir. 2.704.900 kilometre yüzölçümü ile Batı Avrupa'nın yüzölçümü kadar dünyanın en büyük 9. ülkesidir. Müslüman ülkelerin ve Türk devletlerinin yüzölçümü bakımından en büyüğü, doğal kaynaklar bakımından da en zengindir. Kazakistan, Türk tarihinin önemli devletlerinden olan Saka, Hun, Göktürk, Kıpçak, Karahanlı, Altın Ordu gibi devletlerin merkez üssü, Kıpçak, Oğuz, Karluk gibi Türk boylarının da beşiği olmuştur. Komşuları olarak kuzeyde Rusya, güneyde Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan, doğuda Çin bulunur. Ülkenin ayrıca Hazar Denizi ve Aral Gölü'ne kıyısı vardır. Bağımsızlığın kazanılmasına doğru 1989 yılında 16.464.464 kişi olan ülke nüfusu, 1999 yılına gelindiğinde Slav ve Almanların ülkeden göç etmeleriyle 14.900.000'e kadar düşmüştür. 2010'da bu sayı 16.500.000'e yükselmiştir. Ülke, bugün nüfus bakımından dünyanın 60. büyük ülkesi olmakla birlikte kilometre kare başına 5.5 insan ile 210. sıradadır. Şimdi gelelim Kazakistan tarihine. Paleolitik yani yontma taş devrinden bu yana Kazakistan'da yerleşim vardır. Bölgedeki iklim ve arazi koşulları göçebe yaşam tarzına uygun olduğundan pastoralizm, cilalı taş devri boyunca gelişmiştir. Kazak bölgesi, karasal İpek yollarının atası olan Avrasya ticareti, Bozkır rotasının önemli bir parçasıdır. Arkeologlar insanların bölgenin büyük bozkırlarında ilk önce atı evcilleştirdiklerine inanmaktadırlar. Yakın tarih öncesi dönemlerde Orta Asya'da muhtemelen Proto-Hint Avrupa, daha sonra Andronova kültürü gibi erken Hint-İran kültürleri ve daha sonra Saka ve Massagetler gibi çeşitli kültürlere sahip halklar yaşamışlardır. Diğer gruplar arasında ülkenin güney bölgesinde göçebe İskitler ve Pers İmparatorluğu vardı. Milattan önce 329 yılında Büyük İskender ve onun Makedonya ordusu Jaxartes Savaşı'nda İskitlere karşı, bugün Sirderya Nehri olarak bilinen modern Kazakistan'ın güney sınırına kadar uzanan Jaxartes Nehri boyunca savaşmışlardır. Milattan önceyi çok anlattık. Şimdi gelelim 11. yüzyılın Kumanlarına. Kumanlar 11. yüzyılın başlarında modern Kazakistan'ın bozkırlarına gelip daha sonra Kıpçaklar ile birleştiler ve geniş Kuman Kıpçak Hanlığı'nı kurdular. Antik şehirler Taraz ve Hazrete Türkistan, İpek Yolu boyunca Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan önemli yol olarak hizmet verirken gerçek siyasi konsolidasyon sadece 13. yüzyılın başlarında Moğol yönetimiyle başladı. Dünya tarihinin en büyük imparatorluğu olan Moğol İmparatorluğu'na bağlı olarak idari bölgeler kuruldu. Bu idari bölgeler Kazak Hanlığı altında toplandı.
Bu dönem boyunca geleneksel göçebe yaşam tarzı ve hayvancılığa dayalı ekonomik yapı step bölgelerinde baskın olmaya devam etmiştir. 15. yüzyılda Türk kabileler arasında belirgin Kazak kimliğinin ortaya çıkmasıyla başlayan süreç, 16. yüzyılın ortalarında Kazak dili, kültürü ve ekonomisinin ortaya çıkması ile pekişmiştir. Yine de bölge, yerli Kazak emirleri ve Farsça konuşan güneydeki komşular arasında bitmek bilmeyen bir çekişmenin merkezi olmuştur. En yüksek mevkide Kazak Hanlığı Orta Asya'nın bir kısmını yönetmiş olup Kumanya'yı kontrol etmiştir. 17. yüzyılın erken dönemlerinde Kazak Hanlığı'nın kabileler arasındaki çekişmelerini etkileriyle mücadele etmesi, nüfusun büyük, orta ve küçük topluluklar arasında bölünmesinde etkili olmuştur. Politik anlaşmazlık, kabileler arasındaki çekişme, Doğu ve Batı arasındaki karayolu ile ticareti sağlayan ticaret yollarının öneminin azalması Kazak Hanlığı'nı zayıflatmıştır. Hive Hanlığı bu fırsatı değerlendirerek Mangışlak Yarımadası'nı ilhak etmiştir. Özbekler, Rusların varışına kadar geçen 200 yıllık süre boyunca bölgedeki varlığını sürdürmüştür. 17. yüzyıl esnasında Kazaklar, Batı Moğol kabilesinin bir federasyonu olan aralarında Çungarların da bulunduğu Oyratlar ile savaşmıştır. 18. yüzyılın başları Kazak Hanlığı'nın refah seviyesine ulaştığı en üst nokta olarak belirtilmiştir. Abdülhayr Han liderliğinde Kazaklar, Çungaralara karşı 1726'da Bulanti Nehri Savaşı'nda ve 1729 yılında Anrakay Savaşı'nda önemli zaferler kazanmıştır. Abilay Han, Çungarlara karşı 1720'den 1750 yılına kadar yapılan önemli savaşlara katılması sonrası kendi halkı tarafından kahraman ilan edilmiştir. Kazaklar, Volga Kalmıklarının sık akınlarından muzdarip olmuşlardır. Hokand Hanlığı, Kazakların bu zayıflığından faydalanarak Çungarların ve Kalmıkların akınlarından sonra aralarında 19. yüzyılın ilk çeyreğinde başkent olan Almatı'nın da bulunduğu bugünkü Kazakistan'ın güney kısmını işgal etmiştir. Ayrıca Buhara Emirliği Ruslar kontrolü ele geçirene kadar Çimkent bölgesini yönetmiştir. 25 Ekim 1990'da Kazakistan, Sovyetler Birliği içinde bulunan bir cumhuriyet olarak kendi topraklarındaki egemenliğini ilan etti. Ağustos 1991'de Moskova'da yapılan darbe girişiminin ardından Kazakistan, 16 Aralık 1991'de bağımsızlığını ilan ederek bağımsızlığını ilan eden son Sovyet Cumhuriyeti oldu. 10 gün sonra ise Sovyetler Birliği dağıldı. Kazakistan'ın komünist dönemindeki lideri Nursultan Nazarbayev ülkenin ilk cumhurbaşkanı oldu. 2006 yılına bakıldığında Kazakistan, Orta Asya gayri safi yurt içi hasılasının %60'ını öncelikle petrol endüstrisi yoluyla üretti. 1997'de hükümet Kazakistan'ın başkentini Almatı'dan başkent Astana'ya taşıdı. 23 Mart 2019'da Astana'nın adı eski devlet başkanı Nursultan Nazarbayev'e ithafen Nursultan olarak yeniden adlandırıldı. Evet arkadaşlar, bu videomda anlatacaklarım bu kadar. Kazakistan'ın tarihini öğrenmiş olduk. Ben sizin daha fazla vaktinizi çalmayayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.